Halil baba bize isimlerini de söyle ya. Meziyetlerini falan, gördüğün
Yok, normalde bunlar damızlığa ayrılır başkaları.
Halil kardeşim yakışıklı ya. Gel yakından alayım ya.
Aynen.
Normalde Çetin'in videosunu attığım zaman kalsın, dolapta kalsın baba.
Tarih döncüm. Bu da benim tarih döncüm. Tarih döncüm. Bu da benim. Yumurtada da iyi. Aynen, çok güzel bir kuş.
Abi?
Önden bir sevedim gelecek. Yani bu da gelebilir ama
Müsaade mi gelecek? Niye?
Babadan gelen, abilerimizden gelen.
Tohumlu. Arkadaşlar kuşları yemedik ezan
Mahmut bunlar ne?
Çekeceğim abi ya.
Alabilirsin.
Arkacı kaçtı.
Aldım ha.
Arkadaşlar Kadir Meydan YouTube kanalından herkese selamlar. Bugün Halil kardeşimin yanındayım. 19 Mayıs mahallesindeyiz.
Hoş geldin.
Hoş bulduk kardeşim.
Kuşların aslında birçoğu tüyde.
Arkadaşlar biliyorsunuz tüy mevsiminde herkes cülük alıyor. Kardeşimin uçar kuşları bir iki postası var. Az önce attı. Ben izledim. Onları zaten videonun başında göstereceğim. Şimdi ben böyle kuşları bir al. Böyle yakından. Halil kardeşim de böyle kuşlarını bize bir tanıtsın. Kendi kapıcılıklarını, kendi kanallarını, kendi kanlarını bir söylesin, kuşlarını tanıtsın bize.
Bu sakar bizim kendi kanımız. Bu da asıl bir damızlığımız. Bu da güzel bir damızlığımız. Hem de uçurduğumuz güzel bir öncümüz. Bu da hemen
Halil baba bize isimlerini de söyle ya. Meziyetlerini falan.
öncümüz bu. Bu da öncümüz. Gıdığı beyaz. Bu çaparlımız da çok iyi batan bir kuş. Çok iyi çıkımlı.
Mesela kuşların hani videoda yaşları da önemli. Mesela senin bu öncün kaç yaşında?
Bu 6 vardır. 6 ile 9 arasında. Bu çok çok normalde bunlar damızlığa ayrılır başkaları ama sağ olsun kardeşim Sofi Mahmut ayırmak istemiyor.
Belli zaten gözleri etlenmiş.
Kuş ölene kadar uçayak diyor.
Baba kuş iyiyse bunu damızı ayır artık, çocuk al ya. Gel böyle yakına getir be.
Başka biri bu kuşu havaya atmaz. Havaya atmaz. Yani 6-7 yaşında var. Bu kuş da ya 8 ya 9 yaşındadır.
Biraz önce sana cülüklerini izlettim. Sırgıyı. Bu da işte bu seneki ölmezse seneye çok harika olacak batarlı.
Bu sene kaç tane cülük aldın yazdım hepsini de?
1, 2, içeride var. 4 tane, 6 tane de içeride var.
Baba cülük almadığınız yumurtaları ne yapıyorsun?
Kuşlara fırlatmak için uğraşıyoruz. Kardeşim sağ olsun şuraya biriktirip kuşları burada bazen cülük çekmeye çalıştığım zaman sağa sola kondu mu onları kovalamak için uğraşıyoruz.
He. <laughs> Öyle yapıyorsunuz. <laughs> Kirve ne diyecektim? Arkadaşlar şöyle bir şey söyleyeyim. Belki videolar az geliyor bana. Çünkü yorumlarda söylüyorlar. Hani gel baba biraz daha yakına gel. Halil kardeşim yakışıklı ya. Gel bir yakından alayım seni.
Aynen.
Evet. Malkoçoğlu'na benziyor aynı. <laughs> Ben harbiden diyorum. Arkadaşlar hani söylüyorsunuz hani videolar az geliyor çünkü bizim ayrıca yaptığımız işler de var. Onlarla uğraşıyoruz. Hani bir gün iznimiz var. Onu da işte çekime ayırıyoruz. Bugün de güzel bir kardeşimin yanındayım. Daha aslında geçen hafta gelecek bir kısmet olmadı. Bu haftaymış. Videolarımız gelecek. Bu arada söyleyeyim, YouTube'da bize ceza vermiş. Vermiş işte. Şimdi onu da ben söylemek istemiyorum. Çünkü sevenimiz var, sevmeyenimiz var. 3 ay bir ceza aldı. Hani videolarımızın izlenmemesinin sebebi o. Normalde Çetin'in videosunu attığım zaman bir haftada 5000 10.000'e geliyordu. Şimdi Çetin bile izlenmiyor. Başkan yani ha.
Burada cülüklerimiz de işte. Mahmut açıyor kuşları ha.
Aç baba aç.
Bu sene cülükleri.
Yurt dışında şöyle bir şey söyleyeyim de yurt dışında hani izleyenler vardır. 19 Mayıs mahallesinde belki hani buradan yurt dışına gidip de orası 19 Mayıs mahallesi. Özlem gidermek isteyen varsa ki de böyle bir etrafı çek. Arkadaşlar da görsünler hani. Muhakkak vardır yurt dışında burada oturanlar. Buradan merkez camisi gözükmüyor lan be.
Gözüküyor. Bu taraf.
Görünüyor abi. Ha bak karşımızda.
Baba merkez camisi,
Ha Közami karşımızda.
merkez camisi de her taraftan gözüküyor ya.
Aynen abi.
Bak Hilton var o tarafta.
Bu seneki cülükler var. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 tane cülüğümüz var.
Arkadaşlar şöyle bir şey söyleyeyim de artık Adana dışına da video çekeceğiz. Tarsus'ta bir arkadaşımız var. Kısmetse onu da ziyarete gideceğiz. Güzel kuşları var. Tarsus'ta izletek size. Kirveme uçuracak kuşları fazla yok. Böyle bir yerden de al baba bunları.
Sene sezonlar.
Ya şimdi biliyoruz hani kuşlar hep büyüdü ama hani kanalımızı da hani videosuz bırakmamak adına beni çekiyorlar mi?
Aynen çekiyorum abi.
Kanalımızı da videosuz bırakmamak adına böyle kardeşlerimiz çekiyor. Sezonda yine geliriz.
İnşallah abi.
Halil kardeşim yanına. Şöyle sorayım mı?
Her zaman beklerim. Her zaman beklerim. Hoş geldin yine de.
Var mı böyle yakın zamanlarda kızgın kuş var mı?
İşte tutturduk, geri yakaladık. Geri aldık sağ olsun.
Evet, geri geldi mi?
Evet. Değerli bir arkadaşımız yakaladı, geri aldı. Yoksa kuşların hepsi tüydü aslında ya.
Evet. Baba ver ben şu kuşları bir yakından bir alayım.
Tamam. Sen al abi.
Sofi Mahmut'u da çek.
Ama tarih döncüm yani.
Yok yok kalsın dolapta kalsın baba.
Aynen. Tarih döncüm. Bu da benim tarih döncüm. Kapı yavrum. Bu da benim tarih döncüm. Bu Sakar'da yumurta tarih ön. Bu da tarih döncüm. Bu da benim öncüm yani. Yumurta tarih yok. Boş yok yani. Bu da öyle. Akrep. Yumurta tarih ön.
Akrep olan bu mu?
Evet. Akrep olan o.
Akrep kaç yaşında? 2-3 var mı?
3-4 yaşında var.
4 yaşında değil mi?
Aynen.
Ha, gösteriyor zaten yaşını.
Aynen. Sakarım öncüm.
Nasıl? Nasıl akrep hızlı mı?
Bakarda batarı var. Önde tarihken de yıldırım gibi çakıyor. Yumurtada da iyi. Aynen çok güzel bir kuş. Sakar benim büyük öncüm. İyi.
Dişisi dışarıda mı?
Aynen yumurta tarih ön.
Kalsın kalsın. Mahmut Usta.
Çekmedi mi? Yok, çekeceğim.
Arkadaşlar Mahmut Usta bize böyle bir üçlü posta yapacak. Yerde ne var?
Mustafa zırhlı o zırhlı cücük.
İkiz kardeşler.
İki kardeş. Bu da benim kapı yavrum.
Hangisi önde gelecek bunların?
Önde müstevedim gelecek. Zırhlı da gelebilir ama müstevedim önde.
Müsavet mi gelecek? Tamam baba. Şu karşıdaki bir tane kuşu var. O indirsin.
Çekti.
Adam bak hele havaalanı yapmış ya.
Arkadaşlar kuşların yem saati geldi. Şöyle bir güzel bir yemliğe kuşlar bir karınları doysun. Halis burada kaç çift kuş var?
<laughs> Burada 20, 13, 20'ye yakın çift var ya. Gerisi hep cülük.
Bak hele sana da bir lakap takak mı? Halil Usta.
Bana da Sofi Ali derler.
Sana Malkoçoğlu diyek mi?
<laughs> Yok.
He?
Olmaz.
Niye?
Babadan gelen, abilerimizden gelen bir lakabımız var. Sofi derler bize.
Sofi mi derler?
Evet.
Tamam.
Mesela kardeşim de Sofi Mahmut olarak bilirler.
Sofi Malkoçoğlu desek.
<laughs>
Olur abi, sen ne dersen baş tacı.
<laughs> Aha ezan da okundu. Arkadaşlar kuşları yemedik, ezan okunuyor. Videomuzu sonlandırıyoruz. İnşallah bir başka videoda görüşürüz.
Hayırlı.
Herkes kendine çok iyi baksın arkadaşlar. Bir başka videoda görüşmek üzere. Sen Mahmut Ustam. Sofi Mahmut.
Hayırlı akşamlar abi.
Herkese iyi seyirler.